Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. A101 24 Aralık kataloğunda yer alan gıda temizlik makyaj ürünlerini inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada 2 kilogramlık Torku yarım yağlı tost peyniri var 59,95. Birşah'tan az yağlı yoğurt olacak 5 kilogramlık kova 20,95. Alpin'den dondurulmuş bütün hindi gelecek fırın torbası ve pişirme çubuğu içinde, fiyatı da 17,95. Doktor Oetker'den 10 gramlık pasta süsü çeşitleri olacak. Kelebek, kalp, gümüş inci gibi. Paket fiyatı 2,35. Beşlerden dondurulmuş dana antrikot var. Kilogramı 69,90. Torku yağlı süt 4x1 litrelik paket 19,95. Superior peynir çeşitleri gelecek arkadaşlar. Edam, sade füme, biberli füme gibi. Her biri 125 gram, her biri 12,95. Altınkılıç Gurme Trakya Eski Kaşar var 300 gramlık pakette 19,95. Kuzucu'dan Anteplim peyniri var 450 gramlık 16,95. Yine Doktor Oetker'den süsleme glazürü gelecek 76 gramlık 9,15. Yelken markasından da klasik inek peyniri var 350 gramlık 14,95. Balık Dünyası'ndan dondurulmuş midye tava 250 gramlık kutuda 13,95. Murat Bey'den de Anadolu lezzetleri peynir çeşitleri olacak 250 gramlık 13,75. Feast markasından yeni bir ürün var. Dondurulmuş kaplamalı peynir çubukları 300 gramlık 12,95. Tattan bulgur çeşitleri var 1 kilogramlık paketler 5,45. Yine Balık Dünyası'ndan dondurulmuş kalamar tava olacak 220 gramlık 29,95. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece resmi katalogları izlersiniz. Bu nedenle destek olarak abone olmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayın. Pınar tam yağlı süzme peynir 1 kilogram 21,45. Rella'dan dondurulmuş orman meyveli çikolatalı pasta 650 gram 18,95. Sera ürünleri olacak. Orta boy buzdolabı poşeti var 20'li. 4x20'li paket 7,95. Sera'dan bir de hazır kesilmiş yağlı pişirme kağıdı var. 16'lı paket 5,95. Melis'ten turşu çeşitleri olacak. 610 gramlık Makedon biber, 3 burun biber, Lombardi. Her biri 9,95. Doktor Oetker'den Giuseppe dondurulmuş karışık pizza var. 2 x 405 gramlık 24,95. Torku'dan 1 kilogramlık pakette dondurulmuş ince kesim patates 5,75.
Mistral tuvalet kağıdı var. 40'lı paket 36,95. Mistral'dan bir de kağıt havlu var. 16'lı paket 24,95. Hanım'dan hazır tatlı fırınlanmış Antep fıstıklı peynir helvası olacak. 250 gramlık 4,95. Nimet'ten de tarçınlı zencefilli kağıt kurabiye var. 300 gramlık kutusunda 9,25. Golden Rose makyaj ürünleri olacak. Nude allıklar, likit rujlar 19,95. Dudak parlatıcıları var 13,95. Nude Look aydınlatıcı kalemler 9,95. 3D Fantastic Lash maskara da var 17,90. Kaş maskaraları gelecek 13,95. Lipton Ice Tea şeftali aromalı içecek var. 1 litrelik dörtlü paket 14,95. Eti keyfince Antep fıstıklı beyaz çikolata 70 gram 6,50. Burç çikolatalı 4 köşe mısır gevreği var. 500 gramlık pakette 9,45. Lay's, Ruffles, Doritos çeşitleri var. 218 gramlık mega paketler 5,75. Torku tam çikolatam yulaflı çikolatalı bisküvi 3 x 83 gram 4,95. Torku'dan turtacık da var. Portakal jöleli tarçınlı bisküvi 3 x 102 gram 3,50. Ülker Metro var 5 x 36 gramlık 5,50. Yine paylaşmalık serisinden Ülker Coco Star var 5 x 25 gram 3,95. X-Roll'den Beyaz İnci mini karamelli bar çikolata 250 gramlık 6,45. 24 Aralık aktüel ürünleri de izlemediyseniz yukarıda bir yerde görünüyor şu an, tıklayarak izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın.